Aa, karton hareket ediyor. Kartonun içinde acaba biri mi var? Ay kim varmış o kartonun içinde acaba? Hey!
Çıkıyor çıkıyor.
Aa, Meryem varmış. Ben de karton hareket ediyor diye çok korktum Meryem, biliyor musun?
Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun sen o kartonun içinde Meryem?
Bir.
Sihirbazcılık mı oynuyorsun?
Evet.
Hadi seni yok edeyim o zaman. Okus pokus. Hii, Meryem kayboldu. Geri geldi. Aa, kayboldu. Geri geldi. Deve cüce mi oynuyorsun kartonun içinde? Cüce, deve, deve, deve dedim yandın. Ayakta kalacaktın. Deve deyince ayakta kalıyorsun, cüce deyince yerde kalıyorsun. Tamam mı? Bir daha söylüyorum. Deve. <laughs> Yandın. Cüce yaptın. Deve ayakta, cüce yerde. Beni iyi dinle. Deve. Aferin, bu sefer öğrendin. Cüce. Cüce. <laughs> Cüce dedim kalktın. Yandın, yandın.
Tekrar.
<laughs> Tamam, tekrar oynuyoruz. Ama ben daha hiçbir şey söylemedim.
Söyle.
Ee, Meryem.
Hı.
Deve. Deve. E deve dedim, ikincisi dedik ayağa kalktı. Cüce deyince yatacaksın, deve deyince kalkacaksın diyorum. Hala oyunu anlamadın mı? Sen kartonlu uzaylı kız mısın?
Evet.